Hepinize selam YouTube. Sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Ben
Ee, ben bir şey fark etmiştim. Orada bambu var. Bambu sürümüne gidiyoruz. Yani bambu da olmayabilir. Ağaçsa cidden ki de çok üzülürüm. Bambu olduğu ama garanti.
ya biraz gidemiyorum.
Ee, hadi. Ne zaman varacağız? Gel. Bulduk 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 bulduk. Geldik geldik. Panda mı? Panda vardır ya büyük ihtimalle arkadaşlar. Var baksanıza ya. Krallara bir bak. Ben bir yes bak bambu sürümü bulduğumuz iyi oldu. Çok iyi oldu. Ee, hadi. Hadi. Ee,
Yeşil.
bambularınızı kaçırıyorum lan. Arkadaşlar. Kesin bugün şey bam, bambuyla şey yapacağız. Neydi? Panda.
Bu en güzel şarkı. Açayım mı sesini?
Hadi. Al sen elini. Sen de al. Ye.
Merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Tilki.
Ee,
Tabii ki. Sen Aleyna, Aleyna Tilki'nin yeni şarkısını biliyor musun?
git. Git. Ee, bambu farm yapacağız.
Baksanıza arkadaşlar. Uzaktan ahır gözüküyor. Bayağı güzel oldu. Arkadaşlar ahır videosunu izlemediyseniz de izleyin ve abone ve like atın. Arkadaşlar. Mızraklar ne? İnşallah alabilirim. Oldum. Ama gelmedi. Bir elle toplayayım. Ama gelmiyor. O kadar da meraklandık lan. Oyun bari kıy, kıyma, kıyma, kıy bize ya. Aman kıyama bize. Kıy demiş. Şimdi bambu farmı nerede yapabiliriz? Aslında bambu heykeli de yapabiliriz oraya. Şöyle, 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 şöyle. Dört tane. Arkadaşlar bu farm farm değil. Nasıl hemen büyüdüler? Büyümüşler. Hadi. Sizi büyütmeyeceğim. Şurayı dağınık dağınık koyalım. Tamam, bambu reset. İskele yapmak için ip lazım. Ve benim bu kadar ipim var. Aynen. Şu pişmiş et. Et olsun şunlar. Üç tane yap. O üç tane değil. Arkadaşlar öbürkü videoda evin üstünü yapacağız. Çok güzel olacak. Yeni ev yapacağız daha doğrusu. İskelelerle. Bakın bu nadir bulunan bir şey bambuyla.
Bambu yerini bulmak basit mi? Çok zor. Çok bayağı zor. Arkadaşlar diyorum. Sonra gidip bulmaya çalışıp sen gördün bambuları önceden. Sonra da gittin buldun. Ormandasın falan dedin diyorsunuz. Biliyorum. Maalesef ki çok zor bulunuyor. Çok güzel durdu be şu tavuk heykeli. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.